Şimdi bu kanalı açalım. Değişik bir program.
Seni kim kurtaracak güzel kız?
Aman tanrım, kadına saldıracaklar galiba.
İmdat ya Abdülkadir Geylani!
Ha? Oha! Ama bu nasıl gerçek olabilir? O adam orada oturuyor ve nasıl yollayabilir onu oraya? Hani... Wow. Bu büyük bir mucize. Dostum sence böyle mucizeler gerçek hayatta da insanların başına geliyor mudur? Böyle şeyler gerçek hayatta da oluyor mudur?
Vallahi gece 3.30'da çık, gör.
Göreyim. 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 Hiç de arkadaşımın dediği gibi gece 3'te 3.30'da insanların başına bir şey gelmiyor.
Güzellik yavrum, hepsi senin mi yavrum?
O ne lan?
Gel bakayım buraya. Allah, nereye gitti bu güzellik ya? Of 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 of.
Ucuz yırttım ya. Umarım beni kaybetmiştir. Ucuz atlattım gerçekten. Ucuz atlattım.
<laughs> Güzellik. Benden kaçacağını memişlere bak. Yat bakayım şuraya. Yat bakayım şuraya.
İmdat! Şu an ne yapacağım?
Yat bakayım. Şimdi ne yapacaksın güzel kadın? Of memişlere bak.
Yardım et bana.
Kalçaşlara bak.
Et bana.
Ay, of yavrum benim. Of, of kalçaşlara bak.
Aleykümselam Barzani Hazretleri.
Şeylere bak. Neler yapacağım?
Aleykümselam Hazretleri.
Oy, memişlere bak. Bak. Of of of. İşe bak ya, o sopa nereden geldi? Oh şimdi daha iyi oldu. Ay şimdi daha hareketsiz oldu böyle, en sevdiğim pozisyon.
Göreyim. Göreyim.
Tamam oldu.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya izleyelim olması bir daha.